Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz enfes çorba yapacağım. Yarma çorbasını yapacağım. Hem sağlıklı hem besleyici ve tadı da çok güzel. İsterseniz şimdi tarife geçelim. Önce şöyle bir soğanımı doğradım. 2 diş sarımsağımı doğradım. Daha önceden haşlayıp dolaba yarmamız vardı. Sizde yoksa yarma buğdayını bir çay bardağı kaynatırsınız önceden. Ondan sonraki işlemleri aynı bu şekilde yaparsınız. Şöyle bir yarım fincan kadar sıvı yağ aldım tencereye ve soğanımı ekledim. Soğan birazcık kavurduktan sonra sarımsağımı ekledim. Siz isterseniz tereyağla da yapabilirsiniz tabii ki. Ben kemik suyu kullanacağım için sıvı yağla yapacağım. Ve üzerine bir yemek kaşığı dolu unu da ekleyip onu da birazcık kavurdum. Gayet besleyici ve sağlıklı bir çorba arkadaşlar. Hem bugünlerde ihtiyacımız olan bir besin. Ve üzerine bir tatlı kaşığı domates salçası ve yarım tatlı kaşığı biber salçasını ekledim. Onu da biraz kavurdum. Biber salçam acı olduğu için yarım kaşık koydum. Siz isterseniz tam kaşık koyabilirsiniz tabii ki. Ve üzerine 1 litre soğuk su ekliyoruz arkadaşlar. Burada soğuk su olacak. Topaklanma olmasın diye. Ve unumuzu iyice açıyoruz bir çırpıcıyla. Yarmam donmuş olduğu için kaynamasını beklemeden ekleyeceğim. Yarma aşurelik buğday denir kimi. Yani öyle diyeyim. Ve önceden böyle kemik ilik suyum vardı. Böyle haşlayıp dolaba atmıştık poşetlerle. Ondan da bir tane koyacağım. Ve şöyle üzerine bol nane koyuyoruz arkadaşlar. Benim nanem ev yapımı olduğu için iri. Böyle elde birazcık ufaltıyorum. Bir kaşık kadar ve bir çay kaşığı da kekik koyuyorum. Kekik sevmeyen olabilir. Siz koymasanız da olur. Sade nane de yeterli. Ve çorbam kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kaynaması yeterli arkadaşlar. Orta ateşte ve kapalı kapağı olacak ve çorbam hazır. Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Yapan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Başka tarifte görüşmek üzere.